Merhabalar, ben Sidar Budak. Bahçemde, masamın önünde sizlerleyim. Hoş geldiniz masama. Benim online kanalım olan Etin En İyisi'ndeki ürünlerimi evimde yaparken birleştirdiğim, sizlerin de özellikle Etin En İyisi müdavimi, alışveriş yapan siz değerli insanların ve yeni üyelerin de alarak, birleştirerek yapacağı bir yemek olacak. Şimdi neler kullanacağım? Tabii ki de benim hem hamburger ve steakhouse'larımda yaptığım hamburger ekmeklerimi brioche hamburger ekmeklerimden kullanacağız. Mini brioche hamburger ekmeklerim. Yaklaşık 8-10 saat boyunca tütsüleyerek yaptığım tandır eti dediğim ve flank dediğimiz flank steak'ten yaptığım çok güzel bir tandır etim var burada. Taze tereyağlı, özür dilerim, taze sarımsaklı tereyağım, saf tereyağım ve Kars göbek kaşarım. Bunların hepsini birleştirip sizlere nasıl muhteşem, hem basit hem kolay bir yemek yapacağımı göreceksiniz. Eminim siz de en yakın fırsatta, en yakın zamanınızda hemen bu güzel ürünleri birleştirip bu muhteşem yemeği yapacaksınız. Hadi başlıyoruz. Şimdi ilk olarak çiftlikte yaptığım probiyotik tereyağımı taze sarımsak ve deniz tuzuyla birleştirdiğim, kahvaltılarda çok yediğimiz, sizlerin de çok sevdiğiniz tereyağımı bir döküm tavaya koyup mangalımın içine yolluyorum. Ve şuraya erimesi için bunu yerleştirip kapağını kapatıyorum. Siz dilerseniz bunu evinizde, fırınınızda veya ocağınızda da yapabilirsiniz. Tütsü fırınımda yaklaşık 8 saat boyunca tütsülediğim bu flank steak'imi böyle tiftikleyerek sizlere tandır eti olarak evlerinize gönderiyorum. Bunu daha çok böyle pilavları, her şeyde kullanıyorsunuz. Ben de çok kullanıyorum. Pilav yaparım, üstüne koyarım. Yemeklerimde kullanırım. Yaklaşık 8 saat boyunca tütsülendiği için Allah, bakın görüyor musunuz? Arılar nasıl toplandı? Arılar eti nasıl çok seviyor? Brioche'larımızı ortadan ikiye kesiyorum ve döküm tavamızın içine yerleştiriyorum. Pamuk gibi hemen göz göz içi gördüğünüz gibi. Evet, ekmeklerimizi güzelce sıkışık bir şekilde yerleştirdim. Son brioche'umu da kestim ve bunu yaptım. Şimdi gidelim sarımsaklı saf tereyağımızı da alalım ve gelelim. Evet, mangalımın kapağını açtım. Of. Taze sarımsaklı tuzlu tereyağım hazır. Şimdi bunu alacağım. Güzelce ekmeklerime süreceğim. Evet, şimdi sarımsaklı Probiyotik tereyağlarımı ekmeğimin, her bir ekmeğime güzelce yediriyorum. Evet, sarımsaklı tereyağını sürdük. Şimdi sıra geldi tandır etlerimi. Bu flank steak diye anlattığım, flank boşluk demek. Hayvanın pençetesi, yani kaburgalarının altında gizli bölmedir burası. Genelde Türkiye'deki kasaplar kıymaya katarlar ama çok değerli bir steaktir. Eğer steak olarak pişirecekseniz az orta, kesinlikle ve kesinlikle az orta yenmeli. Ama böyle tandır yapacaksanız da lif lif, aroması farklı, jölemsi bir kıvamı olan muhteşem bir ettir. Ben karkaslarımın içerisinden özellikle flank steaklerimi çıkarırım. Gel gel. Bu arıcık da bizim etlerimizin, bakar mısınız? Ay sakın bizi sokma. Ha? Göbek kaşarımı üzerine güzelce rendeleyeceğim şimdi. Evet, Kars'tan getirdiğim güzel göbek kaşarımı, biliyorsunuz ben Karslıyım. Çocukluğumdan beri de en sevdiğim yerlerden biri. Hep çocukluğumu da orada geçirdim. Bizim oranın dağlarının çiçekli otları güzel olması hem kaşarlarımızın, grevyerimizin, aynı zamanda Kars'ın meşhur balının bu kadar lezzetli ve kaliteli olmasını sağlayan en önemli unsurdur. Bizim çayırlarımızın da otları bol çiçeklidir. O güzel çayır otlarıyla besliyorum hayvanlarımı. Şimdi bu rendeleyeceğim güzelce. Bunu üzerine atacağız ve siz evinizde istiyorsanız fırınlayacaksınız. Ben burada kapaklı mangalımın içine atacağım. Rendelediğim kaşarlarımı güzelce etlerimin üzerine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi mangalımın içi şu anda 300 derece. Ben kapağımı açacağım. Evet, mangalımın içine döküm tavamı yerleştiriyorum. Ve kapağımı kapatıp erimesini bekliyorum. Evet, şimdi bu videoda ne anlattım? Etin en iyisinin kendi ürünleriyle evimde yaptığım çok pratik tarifleri veriyorum size. Hazır içeride kaşarlarım erirken çok severek içtiğim bir punch var. Onu da size anlatacağım. Bu tabii punch'ın en önemli özelliği bizim kendimizin yapmış olduğumuz bu karadut özü, ya orman meyveleri de var içinde. Şimdi ne yapıyorum? Çok basit. Önce bir sürahiye buzları yolluyorum. Limon, lime, ekşilik versin ve portakal. Bunları güzelce suyunu sıkacağım. Limonumuzun suyunu sıkıyorum içine. Lime biraz daha ekşitiyorum. Çünkü karadut özümüz çok lezzetli. Evet, punch'ımızın başrol oyuncusu karadut özümüzü döküyorum. Şimdi meyvelerimizi yolluyoruz. Böğürtlen. Güzelce bir soğuk su döküyorum.
Ve karıştırmaya başlıyoruz. Karadutumuzun o güzel rengi bütün pançımızın içine işliyor. Bir tutam da naneyi içine gönderip iyice tam yaz bir fresh meyve pançı haline getirip onu dinlenmeye alıyorum. Nar gibi erimiş, kızarmış kaburgalarımız pamuk gibi, çok güzel. Şimdi alıyoruz. Evet, ekmeklerimizin üstlerini tereyağımıza banıp kapatıyoruz. Ekmeklerimi kapattım. Kalan sarımsaklı tereyağımı şöyle tavamın içine gönderiyorum. Son dokunuş, bir dakikalığına daha güzel üstünün de kızarması için mangalımın içine yolluyorum. Evet, 3 dakikada içeride beklettim. Artık vallahi kokusu o kadar güzel geliyor ki ben bekleyemeyeceğim. Çıkartıyorum. Hop. Ay, burası çok güzel gözüküyor. Çıtır çıtır üstleri nar gibi kızarmış. Mis mis. Yemeğimiz hazır ama son bir şef dokunuşu yapmak istiyorum. Saf tereyağı ile şöyle döküm tavamın altına gönderiyorum. Oh, cozur diyor. Pançımdan da güzelce bardağıma koyuyorum. Güzel bir lokma alalım bakalım şuradan. Şimdi bu muhteşem tereyağlı brioche ekmeklerimin üzerine de sarımsaklı tereyağını döktük. İçinde güzelce eridi göbek kaşarım. Şimdi tadına bakacağım. Pançımı da karadut özüyle yaptım. Tadına bakıyorum. Oh, bütün meyvelerin freshliği, sadeliği. Size de videonun başında da söylemiştim. Kolay, basit. Evimdeki, özellikle kendi online kanalım olan Etin En İyisi'ndeki tüm malzemeleri kullanarak yaptığım bu basit, güzel, muhteşem yemeği sizlerle de paylaştım. Siz de bu kolay malzemeleri bir araya getirip çok kısaca, isterseniz mangalınızın kapağını kapatarak, isterseniz evinizin fırınında hızlıca yapabilirsiniz. Pançınızla beraber yapıp yiyip hepinize afiyet olsun demek istiyorum.